Bu arada evet, Fenerbahçe Dorgeles Nene transferini açıkladı.
Son dakika mı var? Ha, geldi mi?
Biliyorsunuz bugün İstanbul'a gelmişti Nene e, ve transferi de resmi olarak Fenerbahçe açıkladı. Salzburg'la anlaşmaya varıldı. Nene ile beş yıllık bir sözleşme imzalandı. Fenerbahçe tarafından açıklandı. O zaman Kerem'e geçmeden Nene'yi konuşalım. E, Nene nasıl gelir e, Fenerbahçe'ye diye sonrasında Kerem'e döneriz. Kerem Aktürkoğlu'na bir virgül koyuyoruz ve seni kestiğim için senden devam edelim.
Yok. Ee, şöyle tabii Dorgeles Nene transferi e, Kerem Aktürkoğlu transferinin bağımsız bir transfer hamlesi. E, dün de e, gece saatlerinde geldi. E, Efecan kardeşimiz duyurdu.
Ha, düzelteyim, ben bugün dedim. Dün gece tamam.
Dün gece geldi. Saat iki civarında İstanbul'da oldu.
Evet.
E, haberi de ilk veren bir kardeşimiz var, Efecan. E, onu da tebrik edelim. E, son dakika bilgisiyle anlık olarak Türkiye'ye getirdi Galatasaray, Fenerbahçe. Önemli bir transfer hamlesi. Genç bir oyuncu. E, herhalde on beş artı bonuslar şeklinde bir e, bonservisi var. Fenerbahçe bunu Kerem Aktürkoğlu'na dediğim gibi bağımsız bir şekilde transfer etti ve kanat hamlesi beklenen bir hamleydi. Fenerbahçe'nin zaten en büyük eksiklerinden bir tanesi kanat hamlesiydi. Geçen programda da seninle sürekli konuştuk abi. E, bu oyuncuyu bayağı övüyorlar. E, özellikle kanat bölgesi çok etkili olan bir isim. E, Salzburg'la anlaşılmasını şöyle bazı isimler şöyle bir şey yazmış Twitter'da. İşte bu oyuncu neden o zaman e, Fenerbahçe'ye geldi bu kadar iyiyse diye. Gerçekten e, Fenerbahçe'yi tebrik etmek lazım. Genç bir isim, e, potansiyelli bir isim ve Fenerbahçe'nin gerçekten kanat bölgeleri, kanat varyasyonlarında ihtiyacı olan bir isim. Bir de beş yıllık bir sözleşmesi var ve bu oyuncuyu tekrardan kullanıp e, piyasa yaptırıp daha yüksek bedellere satabilirsiniz. Özellikle Şampiyonlar Ligi için çok önemli bir hamle. Nene ardından Kerem Aktürkoğlu hamlesi olursa e, Fenerbahçe için kanat bölgesi transfer herhalde biter diye düşünüyorum ben.
Sağ ve sol kanatı doldurmuş olur. Sen ne dersin? Nene üzerinden gidelim, sonra Kerem'e gelelim.
Nene transferi tabii ki Ömer'in de söylediği gibi potansiyel bir oyuncu. Üzerinden para kazanmak mümkün ve baktığınız zaman kağıt üstünde Kerem, Kerem transferinin gerçekleşmeme ihtimaline karşı e, ekonomik olarak daha uygun ve fırsat transferi periyoduna geçinceye kadar da e, o geçişi sağlayabilecek etkili bir oyuncu. Yani zaten Fenerbahçe'de olmayan pozisyon olduğu için e, o pozisyona gelebilecek biraz e, iyinin biraz üzeri bir oyuncu Fenerbahçe'de ihtiyaç olan bölgede muhakkak hem oynayacak forma bulacaktır hem de o bölgede etkili olacaktır. Baktığımız zaman e, bundan sonraki Benfica maçlarında ne olur onu değerlendirmek lazım. Kerem özeline gelecek olursa e, ben Kerem'le ilgili gelişmelerin e, farklı bir akış seyredeceğini düşünüyorum. Belki E, Göztepe maçından sonra e, yaşanan bu beraberliğin getirdiği baskıyla birlikte tekrar aynı teklifi güncelleyebilir ama Fenerbahçe'nin ben yirmi beş milyon euroyu vermek istemeyeceğini düşünüyorum. Oradaki hata şu ama stratejik olarak Benfica başkanına siz bu rakamı telaffuz ettiyseniz e, o rakamı gördükten sonra e, kolay kolay o kulübün başkanı o oyuncuyla ilgili geri dönmez. Kaldı ki zaten onların durumu şöyle bir durumu var. Kerem'le ilgili orada bir net bir memnuniyetsizlik yok. Orada memnuniyetsiz olan aslında Kerem ve kuvvetle muhtemel ben e, anladığım kadarıyla biraz da Kerem tekrar Türkiye'ye gelmek istiyor. Yani Kerem önceliği Türkiye'ye gelmek istiyor.
Evet.
Kerem'in buraya gelebilmek için yaptığı baskı var. Yani Benfica ile ilgili beklentileriyle alakalı bir durumun olduğunu düşünmüyorum.
Kerem'i konuşuruz. Konuşacağız. Ama birazcık Nene üzerinden gidelim.
Şimdi, şimdi bitirmeyelim ya.
Şimdi bir Dorgeles Nene'yi bir konuşalım.
Nene.
beş yıllık sözleşme transfer de açıklanmışken hazır.
Şimdi daha önce aslında Fenerbahçe'ye gelip denenmiş. Denendikten sonra burada e, altyapıda aslında beğenilmiş ama e, sanıyorum Fenerbahçe seviyesini yakalayamayacağı o gün için ya da o günün şartlarında e, efektif olmayacağı düşünülerek sözleşme yapılmamış ve gönderilmiş diyelim.
Altyapıda değil mi? Öyle bir şeydi. Hı hı.
Yani böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Aslında oyuncuyu çok önceden tanıyorlar.
Hı hı.
Burada da yabancı kısıtlaması ile ilgili bir problem olmuş olabilir. O günün koşullarında bugün bile hala Fenerbahçe'de sözleşmesi e, olan on dördün üzeri oyuncu var baktığınız zaman.
Evet.
E, dolayısıyla Nene buraya geldiği zaman Türkiye şartlarında topla birebir de etkili, dribling yapabilen, özellikleri olan, fiziki, motorik fonksiyonları iyi, fuleli bir oyuncu. Dolayısıyla Fenerbahçe'de aslında isterseniz Kerem veya Kerem tipinde diye konuşuyor herkes. Ben yine aslında Asensio'cuyum. Yani o, o tipte bir oyuncunun daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Hele hele siz Nene gibi bir e, oyuncuyu aldıysanız. Çünkü Nene dikine topla hareket eden, defansın e, bek, bek arası, stoper arası koşular yapan, çizgiyi de kullanan, içeriye de giren e, etkili bir oyuncu. Dolayısıyla burada oyunu biraz daha tutabilecek bir oyuncu hamlesine Fenerbahçe'nin yönelebileceğini düşünüyorum Nene transferinden sonra. Yani Kerem transferini bir parça baltalayabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ee, ekonomik olarak da ondan çok daha uygun olduğu aşikar. Çünkü Kerem'e yıllık beş milyon artı bonusuyla beraber altı altı buçuk milyon eurolar bir para verdiyseniz ve Kerem'in de buraya geldiği zaman alacağı para dört, dört seneden hesaplayacak olursanız yirmi yirmi beş milyon euroyu bulacak bir meblağ. Burada baktığınız zaman hem potansiyelli hem genç hem de Mourinho bu tip oyuncularla çalışmayı da sever aslında isterseniz.
Hı hı.
Yani ee, bir de Daha önceki programda da konuşmuştuk. Bence hala hazırda Fenerbahçe camiasının içerisinde her ne kadar oyuncu olarak çok net ihtiyaç olsa da e, Kerem'le ilgili bazı soru işaretleri var. Yani Galatasaray'dan ayrılmış olması, buraya gelmesi, e, buraya adapte, yani Fenerbahçe'ye adapte olmaktan bahsediyorum. Türkiye'ye adapte olmaktan bahsetmiyorum.
Ama bu transferle Kerem transferini ayrı ayrı göreceğiz değil mi?
Bunlar da var. Yani aslında isterseniz ayrı ayrı diyebiliriz. Yani Fenerbahçe'nin net iki tane kenar oyuncusuna ihtiyacı var. Baktığınız zaman Kerem geliyor, niye geliyor diye diyemezsiniz yani bunu aldıktan sonra. Asensio'yu da alsa Fenerbahçe'nin o bölgeye ihtiyacı var bana göre net. Şimdi zaten Şampiyonlar Ligi'ne Benfica maçlarının sonucunda veya Avrupa Ligi'ne devam edeceğini öngörürsek ki temennimiz Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi.
Hı hı.
Şu Benfica ile neden olmasın aslında isterseniz. Ben Feyenoord maçında da aynı şeyi söylemiştim oradaki maçta burada konuştuğumuz zaman. Fenerbahçe'nin Feyenoord'u eleyebileceğini yüzde elli bir diye yorumlamıştım.
Umarız yarın da Benfica'yı
Yani benim için yarın da aynı şekilde e, özellikle iç saha, iç saha maçında taraftar desteğiyle muhakkak Fenerbahçe'nin burada bir baskı kuracağını düşünüyorum.
elemek için önemli bir adım atar. Şimdi e, futbol direktörümüz Devin Özek diye açıklamasını da paylaşmış Fenerbahçe açıklamasında, e, transfer açıklamasını yaptıktan sonra onu da okuyayım. Devin Özek'in sözleri şöyle. E, önce peki Fenerbahçe'ninkini okuyayım. Ailemize hoş geldin Nene. Kulübümüz Malili oyuncu Dorgeles Nene'nin kalıcı transferi için Avusturya'nın Salzburg kulübüyle anlaşmaya varmıştır. Sağlık kontrollerini tamamlayan futbolcu kendisini beş yıllık sarı lacivert renklere bağlayan imzayı attı. Nene'ye hoş geldin diyor. Çubuklu formamız altında başarılar diliyoruz.
Evet.
Ee, Devin Özek'in açıklaması da şöyle, onu da söyleyeyim. Dorgeles Nene'nin kulübümüzü seçmesinden dolayı çok mutluyuz. Uluslararası futbolun önemli yeteneklerinden biri ve kalitesini şimdiden üst düzeyde gösterdi. Hızı, birebiri, çok yönlülüğü ve gol atma içgüdüsüyle bize çok şey katacak. Dorgeles'e ailemize hoş geldin diyoruz. Hızı, birebiri, çok yönlülüğü ve gol atma içgüdüsü diyor Devin Özek, Dorgeles Nene transferi için.
Tabii gönül gönül ister gönül ister bu Devin Özek transferi değil ama yani Nene ile ilgili onu bir net ortaya koyalım. Nene buraya gelmiş, burada bilinen, yani Devin Özek'in burada yaptığı herhangi bir hamlesel değil. Fenerbahçe'nin hala hazırda transfer operasyonları geçtiğimiz yıllardan içeride scouting ekibiyle birlikte takip ettikleri veya hocanın yönlendirdiği şeklinde devam ediyor. E, Nene de buradan gönderiyorsunuz. Tabii gönül isterdi ki burada siz çok ciddi bir bonservis bedeli, gene ufak bir bedel değil yani baktığımız zaman. Dolayısıyla gönül isterdi ki tabii yani ufak bir meblağ değil.
Toplamda yirmi milyon euro.
Değil. Ama öyle şeyler, öyle rakamlar konuştuk ki bu sezon yirmi milyon euro çok normal gelmeye başladı ama aslında
Yani şimdi benim e,
Doğru.
yüksek bir bonservis bedeli.
o, o algı çok sıkıntılı bir durum aslında isterseniz. Hangi oyuncuya ne vereceğinizi bilmek, hangi oyuncunun ne kadar ederi olabildiğini bilmek. Şimdi Nene için bu meblağ yüksek midir? Yüksektir. Çok mu yüksektir sorusunun cevabı çok yüksektir diyemem.